Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, iki bin yirmi dördün ilk yedi ayında Türkiye genelindeki havalimanlarında toplam yüz yirmi dokuz milyon yedi yüz otuz sekiz bin yedi yüz yetmiş iki yolcuya hizmet verildiğini belirtti. Bakan Uraloğlu, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi dört Temmuz ayına ait hava yollarındaki uçak, yolcu ve yük istatistiklerini açıkladı. Uraloğlu, Temmuz ayında yolcu ve çevre dostu havalimanlarında iniş kalkış yapan uçak sayısının iç hatlarda seksen yedi bin on üç, dış hatlarda doksan yedi bin seksen altıya ulaştığını belirterek toplamda uçak trafiğinin üst geçitlerle birlikte iki yüz otuz dört bin altı yüz seksen üçe ulaştığını kaydetti. Uraloğlu, Türkiye geneli havalimanlarında iç hat yolcu trafiğinin elli beş milyon, dış hat yolcu trafiğinin yetmiş dört milyon, transit yolcu sayısının ise yüz otuz beş bine ulaştığını söyledi.